Canım seni şöyle alayım ben. Geç kızlar siz de buyurun.
Tabii ki.
Aman efendim. Şimdi Yılmaz'cığım tekrar hoş geldin, şerefler verdin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Bir de o güzel sesinden bugün birkaç şarkı dinleyeceğiz.
Ay gelinler de çok şıkmış ya.
Değil mi? Hepsi çok şık.
Siz Trabzonlu musunuz efendim?
Ben mi?
Evet.
Yok, Antepliyim.
Çünkü kolunuz hep böyle Trabzon'la dolu.
Aa, diyorsun.
Trabzon bilezik.
Uuu.
Hele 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 Anteplim gel yanıma dil tatlım.
Tatlım, çalıyor, kalkın da oynaya.
Çifte telli çalıyor kalkın da oynayalım. Aslı ay şahanesin ya.
O bizim Antep fıstığımız İrem Gelin.
Ay, ay bayılıyorum Antep mutfağına.
Değil mi? Çok güzel.
Ay hele o sarımsak çorbası. Ah benim ilk kız arkadaşım e, Antepliydi.
Ay, Şvediz. Şvediz. Hadi aa, benim bundan haberim yok.
Evet.
Bir dakika. Bir dakika. Ay burada bir şey itiraf etti. İlk kız arkadaşım dedi.
Evet.
Evet.
Ben bile bilmiyordum ilk kız arkadaşının Gaziantep'li olduğunu.
Sen unutmuşsun. Ee, Şükran teyze bilir.
Annem yani.
Her şeyimi bilir.
Bile. <laughs>
Her şeyimi bilir.
Ay ben bunu nasıl atladım? Ne oldu kız şimdi, evli falan mı?
Ee, Antepliydi.
He.
<laughs> Sarımsak çorbaları
Çok
Sonra ne oldu?
mı?
Sana sarımsak çorbası mı yapıyordu?
varlıklı bir ailenin, çok varlıklı bir ailenin kızıydı. Anneannesini çok seviyordum. Anneannesi bana sarımsak çorbası yapardı. Her gittiğimde işte oğlum sesine çok iyi gelecek bu senin diye.
Ah canım. Ne diyorsun ya? Ay bir dakika, çok özür dilerim. Peki niye olmadı bu iş Yılmaz?
Olmadı.
Ne diyorsun?
Hatta ben hayatımın en acı günlerinden biriydi. Ben onun düğününde sahne aldım.
Yok artık.
Gerçekten mi?
Yemin ediyorum.
Ay tüylerim diken diken oldu.
Bak hepimizin tüyleri diken diken.
Vallahi tüylerim diken diken oldu.
Ay nasıl bir şey değil mi?
Evet.
Evet. Çok acı.
Sevdiğin insanın söyleyemiyorlar, edemiyorlar. Ya bu kadar da yapmayaydılar iyiydi ya. Bu arada sen bir kalk da Rabia. Sunuma, ha, sunuma git.
İçeceklerinizi getireyim ben Aslı Hanım.
Sohbetimize devam ederken.
Rabia,
Rabia ev sahibimiz bir tane.
Ha, ev sahibi, hoş geldiniz tekrardan.
o da çok küçük bir kız gibi ya.
Ay öyle hepsi çok genç onların.
Kolej kızı gibisin vallahi maşallah sana.
Hadi geç sen Rabia'cığım. Ee, misafirimiz var, ona göre bir hazırlık senden bekliyoruz. Şimdi sunum değerlendireceğiz. Canım benim, böyle seni görünce şimdi heyecan yaptık.
Tamam. Tamam.
Her şey karıştı birbirine.
Yılmaz Morgül'ü kapıda gördüğümüz an çok şaşırdık. Asla beklemiyorduk. Çok güzel bir gün olacağını düşünüyorum.